Ya şimdi biz hakkımızı arayalım. Hakkımızı ararken ilk önce sahada çok güzel şeyler verelim.
Tabii ki.
Önemli olan bunun olduğunu düşünüyorum. O yüzden Galatasaray sahadakini iyi şekilde verdiğini görebiliyoruz ligde. Sadece Avrupa Ligi'nde biraz sekteye uğramış durum var. Çünkü dediğim gibi Frankfurt'un ardından Liverpool, Bodo, Ajax karşılaşmasını kazanan Galatasaray, Saint Gilloise ve Monaco'da biraz böyle frene basmış gibi gözükse bile ilk 24'e kalacaktır.
Tabii canım, Liverpool.
İlk 24'e kaldığında da farklı bir kadro ortaya çıkacaktır. Bu kadro mühendisliğinde yapmaya başladılar. Önümüzdeki hafta zaten bir zirve var. Galatasaray'da transfer zirvesi başlıyor önümüzdeki hafta. Bu transfer zirvesi tabii ki.
Bir soru sorayım mı? Senin mutlaka ben sormadan da eklemek isteyeceğin şeyler olabilir.
Hı hı.
Çok hakim olduğun için konuyu ama Salah, Messi, Antoine Griezmann isimleri <laughs> böyle sosyal medyada dönüyor.
Tabii ki.
Yani ben hani sormam gerekiyor mu diye çok düşündüm.
Çok güzel.
Emin olamadım ama o kadar çok konuşuluyor ki o gerekliliği hissettim.
Evet.
Var mı böyle olasılıklar?
Galatasaray'ın listesinde Salah, Messi, Mbappe, Griezmann ve son olarak da
Griezmann,
Haaland.
Haaland transferi var.
Mbappe.
Bunu söylemek istiyorum ama bu şöyle var. Gerçekten artık Galatasaray öyle bir boyuta geldi ki herkes bu isimleri Galatasaray'a yakıştırabiliyor ve Galatasaray'ın alabileceği güçlü olduğuna inanıyor. Bu da Galatasaray'ın geldiğimiz noktada Abdullah Kavukçu'nun sezon başında bana söylediği bir kelime vardı. Biz öyle bir Galatasaray oluşturacağız ki Galatasaray artık futbolcuya gitmeyecek, futbolcular Galatasaray'la anılmaya başlayacak demişti. Şu anki geldiğimiz noktada işte Mbappe'nin, Haaland'ın, onu ben ekliyorum, <laughs> Griezmann'ın, Salah'ın olması Galatasaray için bir sürpriz değil. Galatasaray'ın geldiğimiz noktada transfer edebilme yetisinin ne kadar iyiye geldiğini net bir şekilde gösteriyor.
O başka bir konu.
Bu transfer planlamaları yok.
Gündemde mi?
<clears throat> Onu söyleyelim. Yani Galatasaray Salah'la, Griezmann'la ya da Messi ile herhangi bir görüşmesi, herhangi bir durumu söz konusu değil. Şu an öyle planlamasında bu oyuncular yok, onu söyleyelim. Ama diğer tarafta tabii Galatasaray bir transfer planlaması yapacak. Transfer planlamasını Şampiyonlar Ligi'ndeki konumuna göre de yapacak. Önemli silahlarını alacak, önemli yıldızları transfer edecek. Ama diğer taraftan da bütçesinin en önemli kısmının nereye kullanımı, yol haritasını o Atletico Madrid maçından sonra ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Şu an için gündeminde Griezmann'ın, Salah'ın ve Messi'nin olmadığını söylemek istiyorum. Ama bunları düşünebilmek, bunları söyleyebilmek de Galatasaray'ın geldiğimiz noktasındaki transfer politikasının ne kadar iyi olduğunu net bir şekilde koyuyor ortaya. Bir de şunu eklemek istiyorum. Son günlerde Galatasaray Singo'yu sattı, transfer etti, gönderdi. 60 milyon euro transfer ücreti, bonservis ücreti belirledi. Haberlerin hiçbirisi gerçeği yansıtmıyor.
Ben Galatasaray yöneticileriyle görüştüğümde özellikle transfer komitesindeki isimlerle biz oyuncuyu daha alalı ne kadar zaman oldu? Bir oyuncunun biz sonuna kadar kullanalım. Oyuncu hemen sakatlandı diye, değersizleşti diye ya da transfer olabilecek diye hiç kimsenin kafasında öyle bir durum olmasın. Biz Singo ile devam ediyoruz. Singo'yu satma gibi ya da Singo'yu başka bir takıma verme gibi durumu söz konusu değil.
Çok iyi oyuncu.
Singo'yu biz ilk önce maksimum kullanmak istiyoruz şeklinde haberleri söylediler. Ve Singo'nun kesinlikle satılacağına dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını söylediler.
Ne dersin <laughs> Salah ve Messi ile ilgili?
Ben biraz Yunus anlatmak istiyorum aslında.
Tabii ki.
Ya Yunus Galatasaray'ın U'su yapıştırıcısı. Antalyaspor maçında ben bir kez daha buna kanaat getirdim. Galatasaray'da blokları bağlayan, oyuncuları birbirine bağlayan, bir köprü kuran isim Yunus. Ne zaman Yunus olduğunda Galatasaray'daki o bağlantılar çok net bir şekilde örüldüğünü görüyorum ben. Ve bloklar arasına girip rakiplerin bir şekilde şaşırtan isim yine Yunus. Ayrıca önemli bir ameliyattan çıkıp bence o fedakarlığı da göstermek de Galatasaray'a olan aidiyetini çok net gösteriyor. Bir de dünya futbolunda da artık bu driblingle, topla gidebilme ama savunmada değil veya geniş alanlarda değil. O bir havuz var. Bütün savunmacıların bir araya geldiği ve aynı zamanda kendi oyuncularınızla birlikte sıkıştığınız dar alanda. İşte o dar alanda o driblingle adam eksiltebilmek, Yunus bunları çok iyi yapabiliyor. Ve ülkede şu anda bence senin fikrine %100 katılıyorum. Ya kıymeti bilinmeyen oyunculardan biri veya yeteri kadar övülmeyen de diyebiliriz.
Evet. Ya bu oyuncuyu almak istesen Cem, böyle bir oyuncu, adı Yunus olmasın da herhangi başka bir şey olsun. Yani Türk olmasın.
Cem olsun.
Yani Türk olmasın, başka bir ülkeden olsun.
Cemolinho. Cemolinho.
Yunus olsun mesela, Faslı olsun mesela bu adam Belçika Ligi'nde oynuyorsun. Kaç para vermen gerekir böyle bir oyuncu almak için?
Ya ben paha biçemiyorum şu anda. Benim için pırlanta.
Hı hı.
Ya Yunus'u ben her seyrettiğimde bir kez daha böyle duruyorum ve not defterime birkaç cümle daha ekliyorum.
Ya mesela şöyle söyleyeyim. Barış Alper Yılmaz 40 milyon euroyu gördü. Yunus için ne biçersin? Öyle oradan ben sana bir
Farklı. Şimdi o farklı oyuncular. Ya Barış'ın böyle çok öne çıkan iki özelliği var.
farklı.
Hızı ve gücü. Çok bunları bir arada barındıran oyuncu dünyada yok.
Ya
Ama başka şeylerde de teknik kapasite, oyunu yönlendirme, oyun aklı Yunus Barış'ın daha önünde.
ben Barış'ın biraz daha önde olduğunu düşünüyorum bu konularda. Yani vücudun daha fazla, süratini daha fazla kullandığını düşünüyorum.
Onlar da zaten eksiği yok.
Ama ikisi de dediğin gibi farklı oyuncular, farklı planlarla ön plana çıkmış bir oyuncu.
Diyorum ki bak, dünyada böyle çok oyuncu yok.
Ya Galatasaray'ın planlamasına bakmak lazım. Mesela Galatasaray'da önemli oyuncuların başında bana sorarsan Sané geliyor.
Hı hı.
Sané'nin şu ana kadar konuşulmamasının sebebi Sané geldiğinde etrafında öyle bir ezberi vardı ki, oyuncu topluluğundaki ezberi vardı ki oyuncular tık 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 oynayabiliyordu.
Tabii çok iyi oyuncu. Makine gibi.
Bu ezberi tekrardan kazanmaya çalıştı. Kazandığı zaman da gerçek Sané'yi görmeye başladık. Çünkü Galatasaray'da oynayan Sané ile milli takımda oynayan Sané arasında dağlar kadar fark vardı. Oyuncu biraz Galatasaray'a geldi. Galatasaray biraz oyuncuya gitmeye başladı oyun planı anlamında. Sané'yi farklı bir şekilde görebildik. O yüzden Galatasaray yedek kulübesindeki o oyuncu topluluğundaki o istenilen oyuncuların olmayışı, diğer tarafta sakatlıklarından bayağı ızdırap çekmesi Galatasaray'da transfer planlamasının önümüzdeki hafta olacağını da net bir şekilde söylemek istiyorum. Galatasaray'da önümüzdeki hafta transferde hareketli saatler geçecek ve hocanın istediği oyuncular belli. Listeye çıkmış vaziyette Sayın Abdullah Kavukçu, Sayın Dursun Özbek, Sayın Okan Buruk toplantı yapacaklar ve ona göre Galatasaray'ın yol haritası olacak. Ama tekrarlıyorum, Galatasaray'ın yol haritası tam anlamıyla Atletico Madrid maçından sonra netleşecek. Bu zamana kadar ihtiyaç transfer yapmak isteyen Galatasaray bütçeyi pahalı anlamında, yani pahalı anlamda Atletico Madrid maçından sonra o bütçenin en baba kısmını o zaman kullanacak diyebilirim.
Yani o maçı bir bekleyecek.
Saha içinden Sané'ye dair bir anekdot anlatmak istiyorum.
Tabii ki lütfen.
Bence saha içindeki zekası kadar saha dışında da ne kadar zeki olduğunu bize bu anekdot çok iyi anlatacak düşünüyorum. Maçın gol anlarından birini anlatacağım. Sané, Osimhen eliyle gösteriyor buraya at diye. Aslında o opsiyonu gayet net. Atabilir ama öteki tarafta da kim var? Çok çok önemli bir isim. Şu anda hep sıkıntıda, bir kriz olduğu düşünülen isim Icardi. Icardi de bekliyor. Sané Osimhen'in elle göstermesine rağmen Icardi'yi orada golü attırması bence Sané'nin zekasının sade saha içiyle kaldığını ben düşünmüyorum. Çok zeki, kulüp siyaseti neler olduğunu çok iyi görüyor ve Icardi'nin o gole çok ihtiyacı olduğunu düşündüğü için de bence orada Icardi'yi tercih ediyor.
Hı hı.
Sané için bunu söyleyeceğim. Bir de ben Torreira'ya da çok ayrı paragraf açacağım. Yani sahipsiz topların lordu. Geldiğinden beri ikinci topları merkezde bu sahipsiz topları en fazla kazanan oyuncu. Ya Galatasaray'da ben bir oyuncudan bahset deseniz ben size merkezde Torreira'dan bahsederim.
Ben de sana Lemina'yı söylerim.
Lemina da iyi oyuncu ama Torreira'nın biyonik adam, sakatlanmıyor ve her seferinde üstüne koyarak gidiyor.
Torreira'nın kötü maçı yok ya. Evet.
Galatasaray'ın ne zaman nefeslenmesi gerekse çok profesyonel şekilde onu da yapıyor.
Çok çok iyi bir oyuncu. Bence Galatasaray'ın bu zamana kadar kazandığı başarılarda mesela hep Muslera üzerinden konuşuyoruz. Ben Torreira'ya mutlaka ayrı bir paragraf açılması gerektiğini düşünüyorum. Hani Antalya maçına da dönelim. Evet, yani Antalya bence hiçbir plan olmadan çıkmış. Hiçbir şekilde Galatasaray öyle bir alan ve zaman bırakırsanız sizi çok net cezalandırır ama Galatasaray'ın saha içindeki setleri, oyunları, mesela Abdülkerim'e bence çok anlatmak gerekiyor. Bir sol stoper, ayağı bu kadar temiz, her seferinde topları adrese yolluyor. Hiçbir seferinde uzaya, karanlığa top attığını görmedim ben. Davinson bence ligde stoperlerin patronu. En net şekilde bence en iyi stoper Davinson. Galatasaray'ın çok fazla oyuncu anlamında da birebir baktığınızda özellikleri çok yüksek oyuncuları var.
Evet.
Bir de bunun üstüne Okan Buruk gibi oyun bilgisini sürekli geliştiren ve oyuncuları doğru kullanan bir teknik direktörü var.